Bu videoda sizden 5 kişiye 325 UC vereceğim. Yapman gereken çok basit. Kanala abone olup bildirimleri aç. Videoyu beğen. Yorumlara ID'ni yaz. Bu arada videonun sonuna kadar izle çünkü sana sürprizim olacak. Hadi o zaman videoya geçelim. Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldin. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Bugün Yunus'la beraber sandık açacağız ama UC yükleyerek sandık açmayacağız. Öncelikle Yunus hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Eyvallah. Arkadaşlar Instagram'da bir hikaye paylaştım. Dedim ki böyle böyle eğer biriktirdiğiniz sandıklar varsa bana ulaşın, bana mesaj atın ve sizlerin hesaplarınızda video çekeyim. İki tane kardeşimiz ulaşmış bizlere ve onların hesaplarında şimdi video çekeceğiz. Ayrıyetten sandıklarını açacağız. Bakalım neler çıkacak. Umarım Yunus bugün buz diyarı çıkartırız inşallah.
Büyük ihtimalle çıkacak zaten. İçime doğru.
İçine mi doğdu? Hadi inşallah.
Evet.
Ya arkadaşlar şimdi klasik sandık falan biriktirmişler. Premium sandık şu an oyunda yok galiba, değil mi?
Geldi geldi, nasıl yok?
Geldi mi? Çok iyi. Bir dakika, hemen sandıklarda ne var? Öncelikle ona bakalım. Evet, premium sandık şu anda gelmiş. Ben de açmışım gerçi benimdeki. Evet, geçen açmıştık değil mi? Senin de hesabında böyle sandıklar varsa biriktirdiysen falan bana Instagram'dan şu an ekranda çıktı zaten. Yazabilirsin senin hesabın. Abim açacağım hesabında video çekeceğim, bekle. Arkadaşlar bu arkadaşımızın hesabında video çekeceğim de 50 kere beni aradı ve 50 kere mesaj attı. Dedim ki abicim videoya giriş yapayım, bekle bir saniye dur. Yok, adam beklemiyor.
<laughs> Yok. Ara bir de.
Yok ya. M24 müydü bu arada? M24'tü değil mi?
Hı?
<laughs> Ya.
<laughs>
Ay ben de çocuğa <laughs> küfür edecektim, az kaldı. Arkadaşlar M24 falan var. Gerçekten güzel bir sandık olduğunu düşünüyorum. Tabi çıkartabilirsek buradan da sandıklarımız var. O zaman çocuğu da fazla bekletmeyelim kardeşimizi. Hızlı bir şekilde o arkadaşımızı da bir hesabına gireyim ve geleyim. Alo.
Karşı merhaba.
Kardeşim selamlar. Göster bana nasıl gireceğimi.
Aa, göstereyim.
Tamam.
Böyle gireceksin işte abi, oyunu açacaksın.
<laughs> Sağ ol kardeşim. Tamam ben kod göndereceğim e-posta adresine. Sen kodu vereceksin, gireceğim.
Oyun içi mi?
Oğlum oyun içi kod gelmeyecek. E-posta var ya orada.
Tamamdır.
Tamam.
Açayım mı postayı?
Vallahi çok iyi olur, yoksa tahmin etmek zorunda kalacağım.
Simon Banza yine bekliyor. Bekledi. Banza hala bekliyor.
Bu değil diyor. Abim sen attın ya. Evet arkadaşlar biraz uğraştık. Toplam bak 9 dakika falan sürmüş arkadaşımızın hesabına girmemiz kardeşim benim. Sen mükemmel bir insansın bu arada. Önce hesabına bakacağım. Gerçekten merak ediyorum. Şöyle şunları bir alalım. 2 seviye yelek verdi. Lan kask yelek verdi beyler. İlk defa gördüm bunu da. Ha metrodan vermiş, pardon. Tamam. Arkadaşlar şimdi öncelikle arkadaşımızın hesabına bakalım. 3, 6, 7 tane destansısı var. Onun haricinde hesabı yani normal bir hesap arkadaşlar.
Normal.
Şöyle kaskları falan bu şekilde. M416 buz diyarı var. Bu arada kaç seviye ona bakalım hemen. Bir seviye daha. 4 tane.
<laughs>
Arkadaşlar bana dedi ki 99 tane sandığı. <laughs> Ama doğru demiş arkadaşlar. Parçacık 99 tane doğru. Abicim <laughs> ulan.
Bir onlu patlat ya.
<laughs> Ya of kardeşim benim ya.
Bir onlu patlat.
O kadar 10 dakika bu hesaba girmeye uğraştırdın beni. Ya neyse arkadaşlar dur. Neyimiz var? Şunlarımız bir şeyimiz var. Bari bunları falan açalım hesapta. Yani sadece hesaba girmeye uğraştık.
Oo.
Bu hesap <laughs> kafayı yiyeceğim.
Oo.
Bakalım bakalım bakalım. Şunları da açalım arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Oo bu çok iyi. Şimdi şunu da açalım. Hemen bakıyorum. Oy tamam. 3 tane daha sandık çıktı. <laughs> Evet. Şöyle nerede? Tamam. Premiumları açalım. 5 tane premiumumuz var arkadaşlar. Bunları hemen açalım. Şöyle çıtırdan belki bir şey çıkartırız ha. Şansına belki kardeşimizin. İnşallah çıksın ya bir şey.
O kadar biriktirmiş yani 100 tane.
<laughs> Yani o kadar da sandık biriktirmiş kardeşim. Ayıp olmasın, versin bir şey. Hadi lan bir şey ver. Oo bu çok iyi. Arkadaşlar hadi bakalım. Bir tane daha açtım. Aa set çıkarttık. Tamam. Şimdi nerede? Nerede Ago? Hemen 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 malzeme sandığımızdan da bir onlu açıyorum. Bir onluyu yapıştırdım malzeme sandığından. Tam yere geldiğinde geçe basacağım. Şöyle. Bundan çıkması çok zor bu arada ya. Sınırsız bir şey. Ya bayağı zor hatta ama güzel bak, parçacık sandık verdi. Biraz daha sandığımız oldu. Hemen sana bir tane bomba aldım kardeşim benim. Bak değerimi bil. Aa bir tane daha açıyoruz. Seti de çektim kardeşim sana. <laughs> İçin rahat olsun yani. Ondan sonra buradan şu 5 tane daha açayım. Sonra klasik sandıklara geçeceğim. Ben de onun süresi Allah. Süresizi var zaten, sıkıntı yok. Oğlum. Keşke bu sınırsız çıksa ya. 7 günlük çıkmış olsun. 7 gün boyunca kullanırsın kardeşim. Şöyle tamam. Klasik sandıklarımız kaç tane? 4 tane klasik sandığımız var. <laughs>
Tonga'ya geldi. Takipçim beni kandırdı.
Takipçim beni harbiden dolandırdı arkadaşlar şu anda. Yemin ederim bana yazdı, dedi ki o kadar mutlu oldum ki 99 tane sandığım var dedi. Ben o kadar mutlu oldum, o kadar sevindim. 99 dedim, bu hesapta açarız, öbür hesapta da var. Güzel video çıkartırız. Kardeşim bu videoyu izliyorsan da o kadar 50 saat bana mesaj attı, dedi ki aha paraşüt çıkarttım kardeşim bu arada sana. Abi hadi video çekmiyor mu, hadi çekmiyor mu? Çekiyorum kardeşim benim. Bunu da özellikle bir şey koyacağım yani. Tamam. Bir şey çıkmadı bu arada. Nedeni de zaten 99 tane sandık olmasından kaynaklı olabilir.
Şöyle bakalım var mı bir şey böyle açabileceğimiz başka bir şey diye düşünüyorum. Başka da bir şey göremedim arkadaşlar ya. Hesabı da kardeşimizin güzel. Bu arada bu video serisinin sizlere... Oha! Paraşüt de aldık hesaba. <laughs> Arkadaşlar sizlerin hesabına UC yüklediğimiz videolar çekmeyi düşünüyorum. Eğer o tarz videolar istiyorsanız da bu videoya güzel bir like patlaması istiyorum. Ve güzel bir izlenmeleri yakalamamız lazım ki arkadaşlar ben de kazanayım, size de bir şeyler kazandırayım. Yoksa aksi takdirde ben bayağı bir zora girmiş olurum. Ama yakın zamanda dediğim gibi bunu yapmayı düşünüyorum. Instagram'dan o yüzden beni kesinlikle takip edin. Diğer hesaba gireceğim. Kardeşimizin hesabı da bu şekildeymiş. Canını yerim kanka, ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Hemen ben diğer hesaba <laughs> gireyim geleyim. Bekliyorum kardeşim. Arkadaşlar hesaplara girmek videodan daha uzun oldu. Abim cevap ver.
Düşün bakalım.
Tamam kardeşim sen düşün o zaman, biz bekleriz burada ya.
Canım. Pusan bir kişiyi vurursam o videoma eşit beğeni ve eşit yorum gelecek.
Bu çocuk ben ya. Bağla kardeşim. Bağla ana koyayım. Hepsini bağla.
Canım. Canım.
Bak dileniyor o çok.
Arkadaşlar bana demişsiniz.
Ya bırak.
Açsana.
Ne yapıyorsun aga?
İyi selamlar.
Aleykümselam kardeşim. Sandık. Ne yapıyorsun aga?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, yıllar yıllar sonra sonunda girmeyi başardım hesaba. Vallahi şükürler olsun. 50 tane şey denedik. Sonunda girdik. Şunları hemen alayım. Ödülleri kardeşimize bayağı bir şey geldi buradan. Kazandırdık. Bu arada 597 UC'si var. UC'leri ne yapsak ya, etsek mi? Ama Royal Pass falan alır, boşver. Şimdi envantere giriyorum. Oo, güzel lan hesabı.
Hmm.
Vallahi güzel hesabı. O köpek niye avlıyor kardeş? Buz diyarı var lan. Niye bunu kullanmıyor da bunu kullanıyor?
Yüksek bu yüksek.
4 seviye.
4 seviye.
Niye bunu kullanmıyor? Yoksa troll mü yapıyor arkadaşlar?
Sen kullan.
12 tane duyuru var arkadaşlar. Heyecanlı hediye paketi. Bunu biz aldık.
Çok
Hemen açıyoruz.
süper.
16 tane klasik sandık kuponu var. 31 tane malzeme sandığı kuponu. 26 tane premium sandık kuponu ama şöyle bir şey var. 13 tane buz muhafızı paketi. Rahim falan filan bunlardan var arkadaşlar. Burada tatlı kedi sandığı falan var. Bu ne lan? Bunu ilk defa gördüm. Bunlardan da var ama burada arkadaşlar gördüğünüz üzere parçacıklar var. 199 tane sandık yani. Burada gördüğünüz üzere kardeşimizde bayağı şey var. Şimdi öncelikle şunları 19 taneyi açıyorum. 24 tane de buradan onayladım. Gayet mükemmel oldu. Önce şunları açalım Yunuscuğum. Şunları hemen açalım. Bunlar bir geçsin. 3000 tane para toplamış olduk kardeşimize. Şans parası falan neydi lan böyle? Şunu açalım. Aslan saldırı paketi. Kafası çıktı. Süreli mi? Süreli. Gereksiz. Gerek yok.
Hayır, bir günlük.
<laughs> Hayır bir gün.
Rakim paketi varmış. Bunu neredeyse ilk defa gördüm. Bu ne lan böyle? Maske çıktı 3 günlük. Burada tatlı kedi sandığı var arkadaşlar. Bunu da açtım. Siz çıkarttık. Keşke sınırsız çıksaydı. Güzel olabilirdi. Önce ben şu arkadaşımızın bir silahlarına bakmak istiyorum. Neler var? Çünkü yani para yatırmış belli ki. Bizonu var. Daha bir seviye. İstese 2 seviye yapar. Ama yapmamış. Burada M4'ü var zaten 4 seviye. Bunu büyük ihtimalle 5 seviyeye çıkartmaya çalışacaktır. Aa, bunu 3 yapmış bak. Şöyle önce şunları bir tamamen bitirelim. Ne çıktı? Hepsi süreli bu arada ya. 13 tane buz muhafızı paketi var. Oy, sınırsıza kadar çıkarttık Yunus. 7 günden 7 tane çıktı bir SS. Yani ömür boyu <laughs> kullanacak bunu.
Ömür boyu.
Şöyle tamam, bunların günlerine bakmayacağım. Çok da önemli değil. Başka açabileceğimiz bir şey var mı bunun haricinde? Galiba yok. Böyle bir tane onluyu yapıştırmadan önce. Oğlum bir hareket etmeyeyim ya. Cızır cızır osuruyormuş gibi ses çıkıyor.
Hayır.
<laughs> 5 tane tekliği açacağım. Bu çok önemli gerçekten. Şöyle tamam. Bu üçüncü oldu galiba, yanlış da olmasın derken ne güzel dönmüştü. Bu bir tık zor ya. Bu bir tık vallahi zor arkadaşlar. Bunlar çıkartması. Şöyle sınırsız çıkması bir tık zor. Tamam, 50 tane kaldı. 5 tane onluyu açacağız buradan. Yunus kardeşim neredesin?
Buradayım.
Tamam kardeşim. O zaman bir tane onluyu yapıştırdım senin için. Senin şansın için açıyorum bunu. Ve açtım şu anda. O güzel bu arada, bak şey çıkıyor. Onu satıyor. Keşke sınırsız çıksaydım be.
3 günlük o da iyi.
Buradan da bu arada şey biriktirebiliyoruz. Anladın sen onu.
Anladık.
Bir tane daha yapıştırdım. Kardeşimize 3 günlük set çıkarttık. Doyasıya kullanabilir. Hadi sınırsız bir şey ver ya. Sınırsız be. Bu ne oğlum? Tamam, bir daha açtım onluyu. Yapıştırdım. Tam inerken geçe basıyoruz. Ve bir tane set veriyor mu? Oğlum kaç günlük oldu? 7 günlük oldu arkadaşlar. Aa, 7 günlük de buradan 3 günlük 10 günlük setimiz oldu.
10 günlük.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güle güle kullanır.
Aa şeyi aç. Bundan net bir şey gelecek.
Buradan ne çıksın? Allah Allah.
M7.
M7. Oo, güzelmiş bu arada şaka maka. Harbiden M7 güzel. Oğlum sis çıktı. Diğer arkadaşa da sis çıktıydı. Neyse bir daha onlu yapıştırıyorum o zaman. Şöyle yapıştırdım. Tam aşağı inerken çanta sınırlı. Tamam. 27 tane oldu bu arada. Bir tane daha çıkarsa 3 tane daha sandık açacağız. Umarım çıkar. 3 tane daha çıkması lazım. Şöyle tamam. Hemen hemen hemen. Bir şey verseydi sınırsız. Vallahi mutlu olurdum ya. 2 tane çıktı. Allah'ın cezası.
<laughs> Bir 2700 açsana bir tane daha. Bar olsun.
Çocuk belki set met alacaktır lan.
Bar olsun. Bir set daha çıkacak buradan. Ben sana güveniyorum.
Kardeşim benim. Senin şu parayı harcıyoruz. Biriktirirsin artık. Bir şey olmaz. Bir tane harcadım. Barın dolması lazım çünkü. Yunus'a söylersin bir şey olursa. Onunu satayım.
Diğerinde M7 gelecek.
Ne oluyor lan?
M7.
5 günlük daha geldi. Tamam, hem barı doldurduk hem şeyi çıkarttık. M7 ver bakayım. Şapka verdi senin ben. Klasik sandıktan. Şöyle 3 taneyi de birleştirelim arkadaşlar. 3 tane daha sandığımız oldu. Toplam kaç? 38 tane sandığımız var. Şöyle öncelikle teklilerimizi açalım. 8 tane tekliyi hemen hızlı bir şekilde açıyorum. Buz diyarı çıkarsa güzel olabilirdi ama çıkar mı bilmiyorum. Burada seçme falan filan yok mu ya?
Oha.
Klasik sandık çok çöp bu arada ya. Gerçekten aşırı çöp. Oo.
Malzeme sandığı daha iyi.
Bir tane daha varmış. Speed verdi. Kaç tane? 3 tane daha teklimiz kaldı. Tam ortada bastım. Taktiğin var mı bu arada kardeşim benim?
Gir çık yap, tuvalete git gel.
<laughs>
Tuvaletin oraya yürü gel.
Niye oğlum?
Ciddi diyorum ya. Taktiğim var. Tek onlu da buz diyarı. Bırak git.
Ne yapayım? Açayım tuvalete kadar mı?
Hayır hayır oğlum, ben göreceğim. Sen git gel.
Ben şimdi tuvalete mi gideyim?
Kulaklığı çıkar ama.
Beyler ben tuvalete kadar gidip geliyorum o zaman.
Arkadaşlar mal bu, mal mal. <laughs> Arkadaşlar benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmında link var. Yorum da yaparım zaten ben. Sizde yani o iş. Bu arada.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Onlu mu açıyoruz bir tane direkt?
Aynen öyle.
Arkadaşlar şimdi onluyu açıyoruz hemen o zaman. Bir tane onlu yapıştırdım.
Geçme. Hiç geçme.
Hiç geç ellemiyorum. Tamam, totemine.
Bu üç onluyu da hiç geçme. İyiyiz. Gördün mü?
Totemimiz. Oo oğlum. Oğlum sen bunun için mi yaptın lan yoksa?
Tabii lan, tabii lan.
Oha ya beyler. Önemli olan şey bu.
Oha.
Oha ya. Açıyorum onluyu.
Hiç geçme.
Hiç geçmeyeceğim arkadaşlar. Son onluyu da sizin şansınıza vuracağım. Bu onlu benim şansıma, bakalım ne çıkacak. Bu onlu benim şansıma. Bir şey döndü. Set verdi. Bir şey döndü.
Aa, bir tane set verdi lan.
Bir tane daha set. Güzel güzel. İki tane setimiz oldu. Kardeşimize puan kasmış olduk. Efsane. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten sandık açılımlarında şanslı bir insanımdır kendim. Yanımda Yunus olunca da daha fazla oluyoruz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar?
<laughs>
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hesaplarınızda gerçekten eğer varsa, bu arada hesabınıza UC yükleyenler de varsa arkadaşlar onlar da ulaşabilirler. Bir şeyler çıkartırız. Bunu da sizin şansınızı açıyorum. Abone olan arkadaşlarımızın şansını açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Geldi.
Gelsin bir şeyler.
Geldi geldi. Gel. <laughs>
Abone olmadınız mı? Bir tane daha kardeşimize 7 günlük oda hediye etmiş olduk. Evet arkadaşlar şaka maka. Oğlum bu var da. Bir söylesene.
Bundan ne çıktı?
Ben videoyu kapatacaktım az kalsın ya.
Hemen hemen iniyorum, hemen iniyorum. Şöyle pat diye yapıştırdım. Kardeşler şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Şu anda videoyu izleyen sen. Yorumlar kısmına buraya kadar izliyorsan anlayacağım ben buraya kadar kimler izlemiş izlememiş. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız yorumlar kısmına o yazıyorlar. O yazıyorsun, tamam mı? Ben de buraya kadar izledim mi izlemedim mi bunu görmüş oluyorum. Kanala abone oluyorsun, bildirimleri açıyorsun ve videoyu beğeniyorsun. Ben de bunu senin şansın için açıyorum. Bunları yapan arkadaşlarımız için açıyorum. Biraz onu açacağım. Onluyu sizin için açacağım. Şöyle hemen şu 5 tane tekliği bitireyim öncelikle. Sonrasında bakalım onlulardan bir şey çıkartabilecek miyiz? Umarım kardeşimize şuradaki M24'ü çıkartabiliriz. Çünkü kardeşimizin M24'ünü de yükseltebilir yok kardeşim benim. Bunu da açtık arkadaşlar. Neyse. Hemen iki tane daha açıyorum. Ve sonrasında iki tane onlumuz var. Tam yere değdiğinde güzel set çıkarttık. Bir tane set çıktı kardeşim benim. Hop. Bunu da yapıştırdım. 100 tane boya geldi.
Çok iyi.
Oy, daha önce kimseye çıkmamıştır bu arada bu.
100 tane boya.
100 tane boya, gümüş parçacık verdi, pardon, boya ne aç.
İyi abi şey.
Pardon kardeşim benim ya, yanlış oldu. Arkadaşlar hemen hemen ne yapıyoruz? Şuradan onluyu, bu sizin için. Bu sizin için arkadaşlar. Hadi bakayım, açtım. Bir şey çıksın ya.
Çıktı bundan. Garanti ötülü aga, biliyoruz yani.
Kompansatör çıktı. Bu neden çıkmadı biliyor musunuz, güzel bir şey. Bunun tek sebebi sizlersiniz arkadaşlar. Firavun kudreti mi? Oğlum bu daha önce de geldi. Bu kaç kere geldi? PUBG var ya arkadaşlar, sırf siz UC yükleyin diye 50 kere aynı şeyleri getiriyor. Harbiden buradan sesleniyorum PUBG'ye. Ayıp lan sana. Bu da kendi şansım için son onluyu açıyorum. Açtım. Hadi bakayım.
<laughs> Çekme şu C ile be. Bir şey olmaz ya.
Yok lan çocuğun UC'leri arkadaşlar.
Çak. O füze müze var ya.
Aa, füze harbiden. Füze neymiş merak ettim. M4 mü lan bu?
Oha.
Elektrik dalgası M16A4 mü? Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, UC geldi bu arada kardeşimize. Yani onları da biz yolladık arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmına herhangi bir yorum bırakmayı unutmazsan sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer varsa hesabınızda böyle sandık açılımı yapmamızı istediğiniz güzel sayıda bir sandık, bana kesinlikle ama kesinlikle Instagram'a ulaşmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.